Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar Granny'deyiz. Ee, önce bir çekim yaptım. Teknik bir aksaklık çıktı. Müziğin sesi, oyunun sesi çok fazlaydı. Editte kurtaramadım. Ben tekrar başladım ama şimdi farklı bir ekipmanla çekiyorum. Telefonla. Onun için kamera biraz kötü olabilir. Önceki ekipmanımı alacağım, bir de parmağımı kapatıyor ya. İdare edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şuradan bir, bir çıkalım artık. Şu, şu yerden bir çıkalım. Çıkalım mı? Bak bak şöyle. Biri geliyor mu? Tövbe. Arkadaşlar burada ruhospular var. Ee, öldün mü dayı, ne yaptın orada? Dayı değil, dede ölmüş. Evet. Biri geliyor. Biri geliyor. Geliyor biri. Biri geliyor. Eyvah, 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 eyvah. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Gülme lan. Manyak karı. Ruhospu. Uzun bir aradan sonra bir Granny atalım dedim. Bayağıdır atmıyorum. Shorts'tan devam ediyoruz zaten de arada bir uzun video da atayım dedim. Kanalı bir kasalım dedim. Biri geldi. Ya benim parmağım çok, çok şey duruyor ya. Olmuyor ya. Yüzüm görünmüyor. O, o silahı var ya, ya şunu bunu kaç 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 kaç. Buradayız. Ya bu Slendrina'nın Kazıklı Voyvoda şatosuna da gideceğiz zaten. Oradan da bir seri gider. Sürekli önümüze çıkıp duruyor zaten. Şuradan nereye çıkıyor burası? Tövbe. Tövbeler olsun, estağfurullah. Ne oluyor? Şu ben bir alayım ya. Ben, ben şunları bir vurayım lan. Kaç kere bitirmesini oynamıyoruz aslında. Speedrun yapanlar nasıl bitiriyor hemen anlamıyorum. Çok hızlı bitiriyorlar. Eyvah.
Eyvah, kapan. Bana bastık. Ya benim yüzüm görünmüyor parmağımdan ya. Amatörcü oldu ya böyle. Şurayı bir aç. Uyuyor mu? Lan ne oldu? Geliyor. Ay eyvah, sıkıştık. Hayır. Lan nasıl vurdu be? O şatkanı var ya. O şatkanı var ya, o şatkanı. Oynamıyorum ya. Sonra devam ederiz.